Değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, bugün burada aslında her düzenlemede bir düzenleme yapacağım deyince bakanlık bizim ağzımız, yüreğimiz ağzımıza geliyor. Acaba ne çıkacak diye. altı Ekim tarihinde özel hastanelere ve ayaktan tanı ve tedavi yapan kuruluşlara yönelik bir yönetmelik yayınlandı biliyorsunuz. Aslında yönetmeliğin kısa şeyi muayenehanelerin kapatılmasına yönelik bir yönetmelik e, yayınlandı. E, buna ilişkin e, gerekli hukuksal girişimlerimiz e, yapıldı ve devam da ediyor. Ancak e, bir bunun bütün Türkiye'de e, hem tabip odaları hem uzmanlık dernekleri e, açısından bir e, ifade edilmesi gerekiyor. Gerçekten tarihsel hekimlik mesleği uygulamasına çok aykırı bir tutum ve e, bugün yaklaşık yedi bin muayenehaneye yönelik bir kapatma operasyonu diyebiliriz. Buna ilişkin bir e, açıklamamız olacak. E, hem e, Ankara Tabip Odası Özel Hekimlik Komisyonu, Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi, mesleğini e, serbest olarak icra eden arkadaşlarımız, özel hekimlik alanda çalışan arkadaşlarımızla birlikte bir açıklama yapacağız. Bu açıklamayı Ankara Tabip Odası Genel Sekreterimiz sizinle paylaşacak, Doktor Mine Coşkun. Buyurun.
Merhabalar, değerli basın emekçileri, hoş geldiniz. Ee, Özel Hastaneler Yönetmeliği ile ayakta teşhis ve tedavi yapılan özel sağlık kuruluşları hakkındaki yönetmelikte değişiklik yapan yönetmelik altı on iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayınlandı. Sağlık Bakanlığı bu yönetmelik değişiklikleri ile muayenehane hekimlerinin tanı ve tedavi amacıyla hastalarını özel hastanelere ve tıp merkezlerine yatırmaları, ameliyat ve girişimsel işlemleri yapmalarını yeni koşullara bağlayarak neredeyse imkansız hale getirdi. Bu düzenlemelerin hangi kamu yararı gözetilerek ya da nasıl bir ihtiyacı karşılamak amacıyla yapıldığı anlaşılamadığı gibi Sağlık Bakanlığı tarafından da açıklanamadı. Bu yönetmelik değişikliği muayenehanesi olan dahili branş hekimlerinin hastalarını yatırmalarını, cerrahi branş hekimlerinin ise ameliyat yapmalarını zorlaştıracak, serbest meslek faaliyetlerini çok büyük, büyük ölçüde kısıtlayacaktır. Düzenleme hastaların mahremiyetinin korunması ve hekim seçme hakkını ihlal edecek niteliktedir.
Bilindiği gibi hastaların teşhis ve tedavisi bin iki yüz on dokuz sayılı yasaya göre mesleğini serbest olarak icra eden hekimlerin hizmet bedeli hasta tarafından karşılanmak ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan talep edilmemek kaydıyla özel sağlık kuruluşlarında yapılabilmektedir. Yeni yapılan yönetmelik değişikliği ile muayenehane hekimlerinin bu şekilde tanı ve tedavi hizmetlerini yürütmeleri ancak özel hastane veya tıp merkezinde ilgili branşta boş uzman hekim kadrosu olması halinde ve yıllık sözleşme yapması, yapmak suretiyle mümkün olabilecektir. Boş uzman hekim kadrosu olmaması durumunda özel hastane veya tıp merkezinin ruhsatında veya faaliyet izin belgesinde kayıtlı o branştaki toplam uzman hekim kadro sayısının ancak yüzde on beşi kadar, e, misafir hekim ya da dış dok-, doktor ile sözleşme imkan, e, imzalaması mümkün olacaktır. Aynı branşta birden fazla hekimle sözleşme, ilgili branşın toplam kadro sayısının üçte birini geçmeyecek şekilde yapılabilecektir. Bu düzenlemelere göre bin beş yüzü Ankara'da olmak üzere yaklaşık yedi bin muayenehane hekiminden ancak beş yüzü hastanelerle sözleşme yapabilecektir. Bu durum mesleğini muayenehanesinde bağımsız olarak icra eden meslektaşlarımızın çalışmalarının büyük ölçüde engellenmesi anlamını taşımaktadır. Son zamanlarda hekimlerin gerek özel hastanelerde şirket kurarak çalışmaya zorlanmaları ve hak kayıplarına uğramaları, gerek kamuda çalışma koşulları ve sağlıkta şiddet artışı nedeniyle muayenehanede serbest çalışmaya yöneldiği bilinmektedir. Hekimler büyük sağlık sermayesinin kıskacı altına alınmak istenmektedir. Sağlık Bakanlığı'nın anayasa ile ilgili yasalara aykırı olan, serbest meslek icrasını kısıtlayarak hekimliğin bağımsızlığına darbe indiren, hastaların da hekim seçme haklarını kısıtlayan bu düzenlemelerden bir an önce vazgeçmeye ve ilgili yönetmelik değişikliklerini iptale çağırıyoruz. Türk Tabipleri Birliği, tabip odaları, uzmanlık dernekleri, muayenehane hekimleri, özel hastanelerde çalışan tüm hekimler olarak bu yönetmelik değişikliğini kabul etmediğimizi, serbest çalışan hekimlerin haklarını korumak amacıyla her türlü yasal girişimde bulunacağımızı ve bu düzenlemeler geri alıncaya kadar mücadelemizi sürdüreceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu, Ankara Tabip Odası Özel Hekimlik Komisyonu, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi, Muayenehane Hekimleri ve Özel Hastane Hekimleri olarak açıklamamızdır.